Fazıl demişken aslında tam burada.
Bırak Allah aşkına şunu. <laughs>
<laughs>
Ben ona çok kırgınım.
Aa, niye Fazıl Bey?
Evet, bu Beethoven konusunda çok çok hızlı.
Ha, evet. Anladım, şimdi anladım.
Ayrıca her üç dörtlük şey vals değildir ki ya.
<laughs> Bu eleştiri meselesine de aslında Fazıl Say'dan da gelmek istiyorum. Bu eleştirmen meselesi çok eski bir şey.
Eleştirmen meselesi çok fena bir şey.
Yani mağara dönemine kadar gideriz bununla ilgili ve söylenmiş de çok fazla şey var.
Eski ama
Söz var eleştirmen yani.
eleştirmen elbette seyreden anlamına geliyor öncelikle. Eğer seyreden, maruz kalan, yani bunu kabul ederlerse hepimiz için daha iyi olur. Yani ben de geçenlerde popüler bir konu olduğu için Fazıl'dan <laughs> örnek verdim. Ya bu konu dönüp dolaşıp şuna geliyor. Ben eğer film üretmiyorsam bir filmi eleştiremez miyim? Ben müzik yapmıyorsam müzikle ilgili bir şey söyleyemez miyim? Yo, söylersin. Ama mesela karşılığında da bir şeyler duyarsın.
Evet.
Yani yalnızca sana tırnak içinde söyleyeceğim her şeyi. Tırnak içinde kalacaksınız şu an. <laughs> Yalnızca üretenin hoşgörülü, üretenin terbiyeli, üretenin dizginlenmiş, üretenin mütevazı olduğu bir tablo arzulanıyor. Bu nereden geliyor ki? Yani şimdi ben risk alan, vakit ayıran tarafta da bulundum, tüketen tarafta da bulundum. Tüketen tarafta da bir haddin olduğunu anlamlı bulmak lazım. Şey gibi düşünüyor insan bazen, müzik, resim, her konuda. Eleştirmen, iyi ki eleştirmen olmuş. Allah muhafaza ressam olaydı kim bilir neler çekerdik diye düşünür hale geliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Çünkü üretenin şımarıklığını, çocukça olan şımarıklığını, haklı şımarıklığını elinden almaya çalışıyor bu kültür. Yani üretenin şımarıklığını elinden alma kudretini kim verdi? Yani kardinal koskoca David heykeline altına gelmiş, diyor ki Michelangelo'ya, burnu biraz eğri mi ya diyor. Şimdi koskoca adam da daha iskele kurulu, yerden böyle mermer tozu almış. Burnu eğri mi diyorsunuz efendim? Falan filan <laughs> Latince söylüyor.
Evet.
O da tırmanmış iskeleye, tık tık iki vurmuş, böyle tozları da aşağıya bırakmış. Nasıl demiş şimdi? Benissimo. Çok güzel oldu demiş. Yani
Buna benzer bir hikaye, Mimar Sinan'ın da bir hikayesi var.
ki bu kardinal. Çoğu kardinal de değil yani bizi eleştirenlerin.
<laughs>
<laughs>
Evet, ama bu eleştirmenlik müessesesinde aslında şöyle bir taraftan da bakabiliriz diye düşünüyorum. Evet, eleştiriliyor fakat iyi ya da kötü, güzel ya da çirkin, yani bu iki uç arasında çok sığ bir alanda eleştiri var.
Picasso ile arkadaş olsanız Onun sanatıyla ilgili yazılmış bir sürü yazıya beraberce gülersiniz yani. <laughs> Ben öyle yapmamıştım ki diyebilir yani. Bu işin edebiyatı kendisinden çok bağımsız bir şekilde gelişiyor hep. Yani böyle bir başka bir efsane yani, böyle bir tatlı yani, çünkü sanat ürünü özellikle müzik ya da resim için yani daha soyut olanlar için böyle yani sende ne yaratıyorsa o oluyor eser. Üreticisinden bile bağımsız hale geliyor ve sen eğer Caravaggio'ya gıcıksan tablo da bir anda ya bırak Allah aşkına şu Caravaggio'yu ya, karanlık karanlık gibi bir yere doğru geliyor.
Evet.
Ya da Caravaggio der ki falan filan gibi bir yere geliyor. Halbuki Caravaggio da diyor ki ya Vatikan'dan istemişlerdi onun için yapmıştık gibi <laughs> yani böyle yani öyküler gerçeklikten uzaklaşıyor. Dolayısıyla burada çok eğlenceli bir tema var. Yani ben bununla çok eğleniyorum. Benim en çok <laughs> güldüğüm şeylerden bir tanesi de arada bir, yani böyle yüksek sanat yapmadığımız elbette farkındayım ama ben samimiyetle yapıyorum işimi. Bundan emin olduğum için buradaki ticaret, satış, işini parlatma, yani herhangi bir kendi kıymetinden daha fazla kıymetli gösterme çabası olarak görüldüğü zaman insan üzülüyor. Bir, ikincisi gereğinden fazla üzüldüğümüzü zannedenlere de ben üzülüyorum. Ya o kadar da değil canım. Yani hani ben böyle karalar bağlayıp ne öyle mi demişler falan gibi bir duygum yok.
Evet.
Çünkü bu bir paylaşma meselesi. Ben topyekün herkesi <laughs> güldürmek, topyekün yani bu hiç kimseye nasip olmamış bir şeyin peşine koşacak kadar aptal değilim ki yani hiç kimse de öyle değil.
Evet. Herkesi memnun etmek. Ki eleştiri meselesinde hani Birdman'den girip pek çok filme de uzanırız ama <laughs> orada çok iyi anlatılıyor.
Ha evet, mesela oradaki karakter ne kadar tatlı bir karakterdi. Yani o da bir varoluş çeşidi.
Evet.
Yani.